Bir ayet okuyayım mı inşallah?
Yok.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Furkan Suresi. Onların sana getirdikleri hiçbir örnek yoktur ki biz sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirmiş olmayalım.
Ya küfrün zırvası o kadar zordur ki, o bir dünya imtihanıdır. Yani zırvalayan bir adamla konuşmak o kadar acıdır ki. Yani sabır gerektiriyor bir, dikkat gerektiriyor iki. Onun o münasebetsiz sözünün hangi noktada çürütülmesi gerektiği ayrıca araştırılması gerekiyor. Ya bir noktada olmuyor. Hepsini ayrıca ayetle delillendirmek. Bazen ayet yetmiyor, mantık da ileri sürmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü ayetle zaten arası iyi olmuyor. Ayrıca mantık kullanmak gerekiyor. İnsanoğlu her şeyden çok tartışmacıdır diyor ya Cenab-ı Allah.
Doğru hocam, evet.
Şeytan Allah'a sığınırım. Yani böyle hakikaten Müslümanım diyen tiplerde de oluyor. Aklı zayıf oluyor. Şimdi o daha da acı oluyor tabii onların durumu. Yani ya o zaman şu niye şöyle? Kur'an'ı açıklıyoruz. Peki diyor bunun mantığını bilemeyecek miyiz? Ya Allah'ın bir şey yarattığında sen onu tam kavraman zaten mümkün değil.
Tabii hocam.
Mesela zamansızlık diyoruz. Evet. Anlıyor musun? Ya anlamıyorsun. Sonsuzluğun mantığını sen çözebiliyor musun? Git git bitmiyor. Bunun hiçbir açıklaması yok. Yani bunu akıl idrak edecek gibi bir şey değil ki.
Evet.
Diyor ki ben diyor işte 400-500 gram aklımdan ben bunu bilirim. Zekamdan, beynimden. Olmaz. Genel olarak onu hissederiz, anlarız fakat tarif edemeyiz.